Olay geçtiğimiz yıl on üç Ekim'de Selçuklu ilçesi Buhara Mahallesi Bayramoğlu sokakta meydana geldi. yüz on iki acil çağrı merkezine bir kişinin sinir krizi geçirdiği ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler kapının açılması için beklerken sinir krizi geçirdiği öne sürülen Emre K'ye bıçakla saldırdı. Saldırıda üç yıllık polis memuru Mustafa Topuz vücudunun çeşitli yerlerinden yedi bıçak darbesiyle yaralandı. Mustafa Topuz da bir başka polis memuru tabancalarını çekip saldırganı vurarak etkisiz hale getirdi. Yaralı polis memuru ambulansla Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Hastanesi'ne, saldırgan da Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay anı ise güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. otuz üç suç kaydı olan şüpheli Emre K. tedavisinin ardından taburcu olduktan sonra gözaltına alındı. Şüphelinin ilk ifadesinde uyuşturucu madde kullandım, olay günü ne olduğunu ve ne yaptığımı hatırlamıyorum dediği öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Konya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasına başlanılan davada tutuklu sanık Emre K. ilk kez hakim karşısına çıktı ve kasten öldürmeye teşebbüs suçundan on yıldan on sekiz yıla kadar hapiste cezalandırılması talep edildi. Mahkeme heyeti sanık Emre K'nin tutukluluk halinin devamına karar vererek dosyadaki eksikliklerin tamamlanması için duruşmayı ileri tarihe erteledi.